Arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Hiç. Bugün boş boş durma videosu çekiyorum.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Siktir lan. Siktir. Siktir.
Hadi hadi kapat.
Aynen kardeşim, Aras Kargo. Evet arkadaşlar, şimdi bu top var ya, bu top. Niye mor? Ne bileyim ben, niye mor? Arkadaşlar artık küfürleri unuttum, artık küfür çekmeyeceğim. Ahırda var tosun, o tosun sana kosun, götün tutmuş yosun, doğum günün kutlu olsun. <laughs> Siktir. Aynen aynen.
Küfür etmek istemiyormuş.
Maşallah. Aynen aynen.
Şimdi bugün sizlerle birlikte Halil'e dansına ruj süreceğiz.
Hayır lan. Oh, hop. Hop. Nasıl?
Beni çeksene. Evet arkadaşlar.
Dur bekle bekle. Ben bir video çekeceğim. Arkadaşlar dur bekle, hemen video çekip geliyorum. Dur bekleyin.